Hani insanların kırılmaz dediğini biliyor muydun? Kırıldım sana. Benim bir nazik kalbim olduğunu sen bilmiyor muydun? Kırgınım, kırgınım sana ve kaderimi üzenlere. Kırgınım insanlarından önce benim sevdiğimi alan kaderime. Kırgınım benim en çok sevdiğim yahrimi elimden alanlara kırgınım. O sevdalardan, o sevdiğimden, o cennetin en güzel varlığıydı. Kırgınım beni sevdiğimden 52 yıldır sarılamadan, saçlarını okşayamadan elimden alan hayata, kaderine kırgınım yüreğim. Sensiz yaşadığım bunca yılın içinde insanların birer birer kadınlara ezilmenin eziyetlerinden verdikleri darbeleri izledik de hala izliyorum. Kırgınım onlara, kırgınım. Ben çok sözleri söylerdim, insanlar yanlış anlıyor. Kırgınım. Neden? Neden yapıyorlar bunlar diye yazıyorum Instagram'a ve o da beni kapatıyor. Her söylediğim sözleri argodur kelimeler akıtıyorlar. Kırgınım hayatımı elime alıp da almaya çalışanlara. Kırgınım insanların en çokları kadınları dövenlere. Kırgınım, kırgınım tanrılar için, para için kardeş kardeş kıranlara, öldürenlere kırgınım. Kırgınım benim kız çocuğum oldu diye sevmeyen şerefsizlere kırgınım. Kırgınım kız çocuğu doğdu diye karısını boşayanlara kızgınım. Çünkü ben gördüm, duydum, biliyorum yaşam bunların içinde. Hepsini gördüm, hepsinden nefret ediyorum bu dünyadan. Kırgınım, hayatımda en zor insanları gördüm ben, ağlatanları da gördüm. Kırgınım, kırgınım ben. Çünkü ben hep ağlamaya mecbur muyum? Kırgınım. Çünkü yaşadım, gördüm, görüyorum. Ben elimden geldiğince duymak istemiyorum. Adam ağlıyor yanımda. Kızımı bıraktı diye, torun verdi kız çocuğu diye. Elinden parasını aldım da ahirini öldürenleri gördüm. Kırgınım. Çünkü benim de gözyaşlarım akıtanlara kırgınım. Hayatım zaten vurmuş bana zilletine zilmetine. Almış sevdiğim en çok varlığımı, annemi. Kırgınım. Bir ekmek vermedi diye annem kendini öldürmüş o şerefsiz bakkal yüzünden Muğla'da. Neden kırılmayayım ben? Neden kızmayayım insanlara? Dayanamıyorum artık. Gücüm kalmadı yüreğim. Kaldıramıyorum. Alçıdan ağlamadan kelimelerim yetmiyor. Gözyaşlarımı döke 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 nereye kadar dökeceğim be hayat?
Al beni kurtarayım bu dünyadan. Al, kırgınım artık yaşamaya. İstemiyorum bu dünyada insanların acılarını gösteren insanlardan. İstemiyorum. Kırgınım, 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 kırgınım.